Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Cumhuriyet Başsavcım, Sayın Emniyet Müdürüm, Sayın Siyasi Parti Başkanları ve temsilcileri, Sayın Daire Başkanları, Daire Amirleri, Sayın Oda Başkanları, Sayın Halk Bankası Müdürü, Sayın Basın Mensupları ve çok değerli üyelerimiz. Her yıl düzenlediğimiz ancak pandemi nedeniyle iki yıldır ara verdiğimiz kooperatifimizin iftar programına hoş geldiniz. Ramazan ayı İslam'ın ahlakını, merhametini tüm insanlığa anlatan kutsal bir aydır. Ramazan ayı insanın kendisini yenilediği, iç dünyasını tazelediği ve her yıl insanlığı daha iyiye taşımak üzere gelen bereketli bir aydır. Bütün esnaf arkadaşlarımızla yaklaşık iki yıldır pandemi nedeniyle zor günlerde geçtik. Böyle kalabalık ortamların özlemiyle yaşadık. Çok öz, çok özlemiyle yaşadık. Çok şükür Allah'ımıza ki Ramazan ayının bereketiyle bizleri bir sofrada bir araya getirdi. Ramazan sevgidir, samimiyettir, paylaşımdır. Bizleri birbirimizle kırmadan saygı, hoşgörü göstererek bu kutsal ayın gerçek amacına ulaşmasını sağlayabiliriz. Unutmayalım ki birlik ve beraberlik içerisinde olduğumuz müddetçe geçen gün daha güçleneceğiz. Her geçen gün daha güçleneceğiz. Bu duygularımla sözlerime son verirken bu güzel akşamda sizlerin de aynı sofrayı paylaşmaktan mutluluk duyduğumu ifade eder. Tekrar hoş geldiniz diyor. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel salah. Hayya alel salah.